Bitir ya.
jrokz az. Cyber güven bana.
Bir şey diyeceğim. Orospu çocukları kendine oy versin.
Siz üçümüz, üçünüz yanım, e, üçümüz duruyorduk. Ben bir anda aşağı yürüdüm, Rogo peşimden geldi.
Ya siktir.
Anamı siksinler bak. Sürekli aşağı yürüyüp bait Biri arkamdan gelecek mi diye.
onu gördün mü? Yürüdüm hemen peşimden gelmeye
Uğur ya, ben böyle çakal bir adam görmedim.
Uğur oğlum senin yüzünden adamı öldürdüm. Adam nasıl Uğur'a verdim Rogo kanka.
Ben böyle bir fail görmedim.
Nereden nereye gidiliyor bilmiyorum ki. Arkadaşlar iki tane avel buldum. jrokz ve Bekir Gedik. İki kişi ölmüştü. <laughs> Geri zekalılar. Geri zekalı. <laughs> Allah'ım çıldıracağım. jrokz ve İkisi de, ikisi de adamı öldü.
yapıyorlardı?
Artık amına koyayım. Aa!
Hayır.
Aa basamıyoruz. Rauf neyi bekliyor şu an acaba? Çabuk asıyoruz Rauf'u. Gerizekalı öldürmedi bizi amına kodum salla. As Rauf'u. <laughs> Aman niye öldürmedi?
Niye öldürmedin?
Aa cooldown var. Cooldown'da, cooldown'da, cooldown'da.
Orospu çocuğu değil misin? Gördü gördü. Closer gördü. Oh. Allah.
Abi kim öldürdü bunu göremedim. Herkes nerede?
Nasıl göremedi?
Ben,
Nasıl göremedi? Aa yalancı piç. İkisiymiş.
Tamam dur bir dakika. Ben, ben çözeceğim. Uğur değil. Eno neredesin?
Kafedeydim ben.
İkisiymiş ikisi.
Kafede misin? Ne yapıyorsun kafeteryada?
Bu ne chat? Ha, saklanma yeri. Artık birini öldürmeliyim.
Kübra önümde ben.
Ne?
Ben mi girdi? Ben yayın açacağım ya, yayın açacağım. Klip attım. Lütfen bir klip attım.
Görmedim.
Öldüremedim. İmdat amına koyayım.
Öldüremedim imdat.
Nasıl bir cooldown bu abi?
Ben hayatımda oynadığım en kötü oyundu. En kötü. Behiç senin var ya maymun beynini sikeyim orospu çocuğu. Bir, bir dakika, bir dakika neyi kazandın? Bir dakika herkes sussun. Bir. Adamla ben claim savaşına girdikten sonra sen niye Karl'ı öldürüyorsun? İki. Ra Rauf'a tıklasan oyun bitmişti. Niye Rauf'a tıklamadın oylamada? Aptal orospu çocuğu. Kime tıkladın ki sen?
Aa benim oyunum bozuldu. Ne oldu?
Evet, Düştün düştün.
oyundan attı.
Reslenelim o zaman.
Düştün. Reset.
Hem de map değişelim ya.
Hem de map değişelim bu arada ya.
Sen imposter mıydın?
Ney?
Sen imposter mıydın?
Aa tam da imposter gelmişti abi, şansımı sikeyim ya.
Çıkıyoruz mu?
Imposter falan gelmemişti. Paşa ile ben de imposter Allah.
Çıkalım çıkalım ya.